Düşey atış çeşitlerinden ikincisi ise aşağıdan yukarıya düşey atıştır. Bir cismin düşey yukarı V0 hızıyla şekildeki gibi atılması olayına aşağıdan yukarıya düşey atış diyoruz. Cismin hareketi sırasında izlediği yörüngede şekildeki gibi olmaktadır. Cisim şekildeki gibi yukarıya çıkarken hızı sıfır oluncaya kadar görüldüğü gibi yükselir. Hızı sıfır olduktan sonra da sanki buradan serbest bırakılmış gibi tekrar aşağıya doğru düzgün hızlanarak yere çarpar. Cismin hareketinde sol taraf ve sağ taraf, yani çıkışı ve inişi simetriktir. Yani t sürede yukarıya çıkıyorsa yine t sürede aşağıya inmektedir. Aynı şekilde herhangi bir yükseklikte cismi incelersek o andaki hızı yukarıya çıkarken neyse aynı yükseklikteki hızı yine aşağıya inerken de aynıdır. Yukarıya düşey atıştaki grafik ve formülleri incelersek eğer, cisim önce yukarıya atıldığında yavaşlayan hareket yapıyor. Fakat burada artı yönde yavaşlayan hareket yaptığını unutmayalım. Buna göre cismin ilk hareketi artı yönde düzgün yavaşlayan hareket. Daha sonra da hızı sıfır olduktan sonra aşağıya doğru hızlandığından dolayı görüldüğü gibi bu andan itibaren eksi yönde düzgün hızlanan harekettir. Cismin ivmesi daima G'dir. Yukarıya çıkarken de G, aşağıya inerken de G. Buna dikkat edelim. Ve cismin konum zaman grafiğini incelediğimizde de yukarıya çıkarken artı yönde düzgün yavaşlayan hareket, aşağıya inerken de eksi yönde düzgün hızlanan hareket yapmaktadır. Buna göre konum zaman grafiği de şekildeki gibi olur. Burada cismin t eşittir 0 anındaki konumuyla t uçuş süresinin sonundaki dikkat edelim konumları aynı. Buna göre cismin yer değiştirmesinin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hız zaman grafiğini incelersek eğer cismin 0 ile t çıkış aralığında aldığı yol h max, tepeden aşağıya doğru inerken de aldığı yol eksi h max. İkisi birbirlerini götürdüğünde cismin yer değiştirmesinin 0 olduğunu hız zaman grafiğinden de görebiliyoruz. Bir cisim aşağıdan yukarıya doğru V0 hızıyla atıldığında çıkabileceği en büyük yüksekliğe h maksimum diyoruz. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklik atış hızının karesi bölü 2g formülünden bulunabilir. Cismin uçuş süresini de 2v0 bölü g formülünden bulabiliriz. Bununla beraber hareket konusunda düzgün yavaşlayan hareketle ilgili formüllerimiz de aynen burada geçerli. Burada aşağıya doğru hızlanan hareketteki artı işaretlerimizi eksi yapıyoruz. Buna göre formüllerimiz h eşittir v0 çarpı t eksi 1 bölü 2 gt kare cismin t süre içerisindeki yerden yüksekliğini veren ifadedir. Buna göre h eşittir v0 çarpı t eksi 1 bölü 2 gt kare formülüyle v0 hızıyla atılmış bir cismin t sürede ne kadar yer değiştireceğini bulabiliriz. Aynı şekilde v eşittir v0 eksi gt formülüyle cismin t süre sonundaki hızını ve v kare eşittir v0'ın karesi eksi 2gh formülünden de cismin buna zamansız hız denklemi de diyorduk. H yüksekliğini aldığındaki son hızını bulmamız mümkün.
Burada bu kadar formülden ziyade konumuzun başında serbest düşmeyi eğer iyi öğrenirsek bundan sonrasında serbest düşmeden faydalanarak yapabiliriz demiştik. Onun için de serbest düşmenin atışların en önemli bölümü olduğunu söylemiştik. Şimdi tüm bu formülleri bilmesek acaba serbest düşmeden faydalanarak yukarıya düşey atışla ilgili bizden istenilen değerleri bulabilir miyiz? Örneğin sorumuz şu olsun: 50 metre bölü saniye ile yukarıya atılan cismin çıkabileceği maksimum yükseklik nedir diye sorulmuş olsun. Aslında formülden 50'nin karesi bölü 2G yani 2500 bölü 2G cismin çıkabileceği maksimum yüksekliğin 125 metre olması gerekir. Şimdi bunu serbest düşmeden bulmaya çalışalım. Cisim 50 ile atıldığında bir süre sonra hızı 0 olacak. Ne kadar süre sonra 0 olacağını bulmak kolay. Çünkü yer çekimi ivmesi 10 olduğundan dolayı cismin hızı her saniye 10-10 azalmalı. Dolayısıyla 50'lik hız 5 saniye sonra 0 olacaktır. Hızı 0 olduğu andan itibaren serbest düşme yapacak. Çıkış süresi iniş süresine eşit olduğu için 5 saniyede bu yüksekliği inecektir. Serbest düşen cismin 5 saniyedeki düşüşü şu şekildedir. Önce 5 metre, sonra 15 metre, sonra 25, 35 ve 45 metre alarak düşer. Dolayısıyla tüm bunların toplamı 125 metre yapar. Görüldüğü gibi inişinden faydalanarak 50 ile atılan bir cismin maksimum ne kadar çıkacağını bulmuş olduk. Zaten uçuş süresini de daha buna ulaşmadan bulmuştuk. Çünkü 50 ile atılan cismin hızı her saniye 10-10 azalacağı için 5. saniyenin sonunda 0 oldu. 5 saniyede düşmesi için geçeceğinden dolayı toplam uçuş süresi 10 saniyedir. Görüldüğü gibi hareketlinin hızı 0 olduğu andan itibaren serbest düşmeyi uygulayarak cismin yukarıya düşey atışla ilgili bize sorulan tüm değerlerini bulmamız mümkün olacaktır. Yukarıya düşey atışla ilgili önemli bir formül de şekildeki formülümüz ve bunun kullanılış yöntemi. Eğer şimdi anlatacağımız ifadeyi bazı zor sorularda kullanabilirsek çözümü oldukça basitleştirecektir. Şimdi şekilde görüldüğü gibi bir cisim V0 hızıyla atılmış ve t süre sonra yerden delta h kadar yükseklikte. Cismin atıldığı seviyeyi 0 seviyesi olarak kabul edersek t süre sonunda cismin yer değiştirmesi artı yöndedir. Aşağıda eksi olarak kabul ettik. Görüldüğü gibi cisim t süre sonra 0 seviyesinin artı bölümünde delta h kadar yer değiştirmiş. O zaman biraz önceki yazdığımız formülü aynen kullanıyoruz. Neydi bu formül? Delta h yani h eşittir V0 çarpı t eksi 1 bölü 2 gt kare. Eğer bir cisim atıldığı andan itibaren t süre sonra atıldığı seviyeyi 0 kabul etmek şartıyla eğer eksi yönde delta h kadar yer değiştirmişse o zaman cismin t süredeki yer değiştirmesi eksi olduğundan dolayı formülümüzdeki delta h'ın başına bir eksi işareti getiriyoruz. Geri kalanı aynı. Yani cisim t sürede atıldığı seviyenin altında h kadar delta h kadar düştüğü için formülümüz eksi delta h eşittir V0 çarpı t eksi 1 bölü 2 gt kare şeklinde yazılabilir.
Şimdi aşağıdan yukarıya düşey atışla ilgili bazı örnekler çözelim. Aşağıdan yukarıya doğru 40 metre bölü saniyelik hızla düşey atılan bir cismin maksimum yüksekliği ve havada kalma süresi nedir? Biraz önce de yaptığımız gibi formüle bağımlı olmadan 40 metre bölü saniyelik hızla atılan cismin yer çekimi ivmesi 10 metre bölü saniye kare olduğundan dolayı 4 saniye sonra hızı 0 olur. Çünkü her saniye hızı 10-10 azalacağından dolayı 4. saniyenin sonunda sıfırlanacaktır. Daha sonrası ise serbest düşme hareketi. Cisim serbest düşecek ve 4 saniye sonra çıkış süresi iniş süresine eşit olduğundan dolayı 40 metre bölü saniyelik hızla yere gelecektir. İlk saniye 5 metre, sonra 15 metre, sonra 25 metre ve daha sonra 4. saniyede de 35 metre yol alır. Tüm bunları topladığımızda cismin düştüğü yükseklik aynı zamanda çıkabildiği maksimum yükseklik 80 metre olarak bulunabilir. Bunu h maksimum eşittir V0'ın karesi bölü 2g formülünden de yapabilirdik. Sıradaki örneğimizde sürtünmesiz ortamda K noktasından V hızıyla şekildeki gibi düşey yukarı fırlatılan cisim K'dan L'ye 1 saniyede, L'den M'ye ise 4 saniyede geliyor. Buna göre h kaç metredir? Cisim L'den M'ye 4 saniyede geliyorsa cismin hareketini şekildeki gibi 2'ye bölersek K'dan L'ye 1 saniyede çıktığına göre L'den yine K hizasına 1 saniyede gelmelidir. Toplamda L'den M'ye 4 saniyede geldiğine göre şekildeki hizadan M'ye kadar olan sürenin 3 saniye olması gerekir. Cisim L'den aşağıya doğru gelirken L noktasından itibaren serbest düşme yaptığından dolayı ilk 1 saniyenin içerisinde düşeceği yol 5 metre. Daha sonraki 3 saniye boyunca da sırasıyla önce 15 metre, sonra 25 metre ve daha sonra da 35 metre düşecektir. Buna göre soruda bize sorulan yükseklik şekildeki 15, 25 ve 35'lik buradaki uzunlukların toplamına eşittir. Bunları topladığımızda 35, 25 daha 60, 15 daha 75 metre olarak H'ın sonucunu bulabiliriz. Bu örneğimizde de hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda V büyüklüğündeki hızlarla şekildeki gibi atılan K ve M cisimleri ile serbest düşmeye bırakılan L cisminin havada kalma süreleri TK, TL, TM olarak veriliyor. Buna göre bu süreler arasındaki ilişki bize sorulmuş. Burada cisimlerin hareketlerini birbirleriyle birleştirmemiz lazım. Oradaki bazı özellikleri, bazı durumları diğerinde de yakalayabilmemiz lazım. Şimdi öncelikle K'dan başlayalım. K şekildeki gibi V hızıyla atıldığında hızı 0 oluyor. Daha sonra aşağıya inerkenki durumda da çıkışının simetri olduğundan dolayı şekildeki gibi atıldığı hizaya yine V hızıyla çarpacak. Eğer bunun çıkış süresine t dersek t sürede çıktı, t sürede de indi. Şimdi burada bir tanımlama yapalım. Demek ki h yüksekliğinden serbest bırakılan bir cisim t sürede bu yolu alır ve yolu aldığında da h yolunu aldığında da hızı V'ye çıkar.
Şimdi buna göre şekildeki L cismini düşünürsek eğer bu cisim serbest bırakılmış ve 2H yolunu alıyor. Hatırlayınız konumuzun başında serbest düşmeye bırakılan cismin düşüşünü önce eşit zaman aralıklarına ayırarak incelemiş, daha sonra da eşit yollara ayırarak incelemiştik. Orada cisim eğer H yolunu T sürede düşerse 2H yolunu kök 2T, 3H yolunu kök 3T sürede düşer demiştik. Buna göre serbest bırakılan cisim H yolunu T sürede düştüğüne göre burada o zaman 2H yolunu da şekildeki gibi kök 2T sürede düşmektedir. Dolayısıyla biz K'nın uçuş süresine T, T daha toplam 2T dersek L'nin uçuş süresi görüldüğü gibi kök 2T'dir. Şimdi de M'nin uçuş süresini bulmak için şöyle düşünelim. Aslında M'nin buradan atıldığını değil de biraz önce H kadar yükseklikten serbest bırakıldığını düşünebiliriz. Burada biz H yüksekliğinden serbest bırakılan cismin T sürede bu yolu aldığını ve hızının V olduğunu tanımlamıştık. O zaman buraya bakarsak eğer görüldüğü gibi cisim H yolunu aldı T sürede ve hızı da görüldüğü gibi V'ye çıktı. Yani buradaki olay tam olarak buraya uymakta. Şimdi bundan sonraki alacağı yüksekliği ne kadar sürede alması gerektiğini bulmamız gerekiyor. Serbest düşmede cisim eğer H yolunu T sürede alıyorsa bundan sonraki görüldüğü gibi H 2H daha toplam burada 3H'lık bir mesafe var. Bu 3H'ı da T sürede almalıdır. Çünkü H'ı T sürede alıyorsa ikinci T'de 3H, üçüncü T'de 5H, dördüncü T'de 7H şeklinde gidiyordu. M buradaki hareketin bu hizadan bu hizaya kadar olan bölümünü yaptığı için M'nin uçuş süresinin T olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre bunları kıyasladığımızda K büyüktür, L büyüktür, M olmalıdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Serbest düşme ve düşey atıştan sonra üçüncü olarak da sıradaki hareketimiz yatay atış. Aslında yatay atış iki tane hareketin bileşimidir. Yataydaki hareketi sabit hızlı hareket, düşeydeki hareketi de serbest düşmedir. Çünkü şekilde görüldüğü gibi bir cisim H yüksekliğinden görüldüğü gibi V0 hızıyla yatay olarak atıldığında eğer biz aynı yükseklikten bir cismi serbest bıraksaydık o yere ne kadar sürede geliyorsa serbest bırakılan cisim de aynı sürede gelecektir. Çünkü ikisinin de düşeyde bir hızı yok. Burada farklılığı sadece yatay atılan cismin yatay hızı sağlıyor. Ondan dolayı da zaten bu cisim sağa doğru giderken serbest bıraktığımız cisim görüldüğü gibi bırakıldığı hizada aşağıya doğru düşüyor. Yani yatay atışta düşeydeki hareket tamamen serbest düşmenin aynısı. Mesela H yüksekliğinin ne kadar sürede düşer diye bir soru sorulsa H eşittir 5T kare formülünden bulabiliriz. Yatayda aldığı yolu da ona aldıran burada hiç değişmeyen V0 hızı. Çünkü yer çekimi düşeyde olduğundan dolayı burada yatay hızı herhangi bir etkisi olmayacaktır. Cisim eğer T sürede bu yörüngeyi alıyorsa eğer hızı da V0 olduğundan dolayı yataydaki yol x eşittir V0 çarpı T formülünden bulunabilir.
Bununla ilgili eğer grafikleri incelersek iki tane hareket yaptığından dolayı önce mavi ile belirtilen sabit hızlı harekete bakalım. Cismin yataydaki hızı sabit. Dolayısıyla sabit hızda yer değiştiriyor. Konum zaman grafiği şekildeki gibi. Hızı sabit olduğu için ivmesi de 0. Düşeydeki hızı ise serbest düşme. Serbest düşmede ilk hız 0 olduğundan dolayı görüldüğü gibi eksi yönde düzgün hızlanan hareket yapıyor. İvmesi yer çekimi ivmesi düşeyde ve düşeyde eksi yönde hızlanan hareket yaptığından dolayı grafikte şekildeki gibi olmalı. Biraz önce de söylediğimiz gibi yatayda aldığı yolu x eşittir vt formülünden, düşeyde aldığı yolu da h eşittir 5t kare formülünden bulabiliriz. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Sürtünmesiz bir ortamda 80 metre yükseklikten 10 metre bölü saniye hızla şekildeki gibi yatay atılan bir cisim yatayda x kadar yol alarak yere düşüyor. Buna göre x uzaklığı kaç metredir? Şimdi bu cismin öncelikle uçuş süresini bulmamız lazım. Uçuş süresini serbest düşmeden faydalanarak bulabiliriz. H eşittir 5t kare formülünden cismin düşeceği yükseklik 80 metre olduğundan dolayı 80 eşittir 5t kare, t kare eşittir 16 ve t eşittir 4 saniye olarak bulabiliriz. Cisim 4 saniye boyunca 10 metre bölü saniyelik hızla yatayda sabit hızla hareket yaptığından dolayı x eşittir vt formülünden de burada yatayda aldığı yol bulunabilir. Hızı 10 metre bölü saniye, sürede 4 olduğuna göre 40 metre olarak bulunabilir. Sıradaki sorumuzda sürtünmesiz bir ortamda 4H ve 3H yüksekliklerinden yatay V1 V2 hızlarıyla şekildeki gibi fırlatılan cisimler yatayda 2x ve x yollarını alarak yere düşüyorlar. Buna göre V1 bölü V2 oranı nedir? Burada cisimlerin yatayda aldıkları yolları biliyoruz. Sorulan bize hızlar olduğuna göre bu cisimlerin uçuş sürelerini bulmalıyız. Öncelikle yukarıdaki cismin uçuş süresini bulursak eğer, diyelim ki bu h yüksekliğini t sürede düşsün. Buna göre sıradaki 3H yüksekliğini de t sürede düşeceğinden dolayı aynen serbest düşmede olduğu gibi biz burada V1'in uçuş süresine 2t diyelim. Şimdi diğer taraftan alttaki cismin uçuş süresini bulmak istersek o 3H yolunu alıyor. Yine konumuzun başında belirttiğimiz cismin düşüşünü eşit yollara ayırdığımız durumu inceleyelim. Orada h yüksekliğini t sürede düşüyorsa 2h'ı kök 2t, 3h'ı kök 3t sürede düşüyordu. Burada da 3h'ı kök 3t sürede düşecektir. Yani şekildeki cismin uçuş süresi kök 3t'dir. Buna göre yatayda sabit hızla hareket yaptıklarından dolayı yukarıdaki cismin aldığı 2x yolu x eşittir vt formülünde yerine yazarsak 2x eşittir cismin hızı v1 ve bu yolu alma süresi de 2t olduğundan dolayı şekildeki gibi çarparak bir denklem yazabiliriz. Aynı mantıkla v2 hızıyla atılan cisim için de denklem yazarsak cismin yatayda aldığı yol x, x eşittir cismin hızı v2, cismin uçuş süresi ise görüldüğü gibi kök 3t.
Bunları taraf tarafa oranladığımızda T'ler ve X'ler sadeleşir. Buradan V1 bölü V2 oranını ikileri de sadeleştirerek kök 3 olarak bulabiliriz. Şimdiki sorumuz 2010 yılında LYS'de çıkmış bir soru. K noktasından 5 metre bölü saniye hızla yatay olarak atılan bir bilye şekildeki KLM yolunu izleyerek eğik düzleme M noktasında çarpıyor. Buna göre bilye KLM yolunu kaç saniyede almıştır? Burada cisim şekildeki gibi yatay atış hareketi yaparken M noktasına çarptığında düşeyde şekildeki H yolunu alırken yatayda da şekildeki X yolunu almaktadır. Bu hareketini cisim T sürede yapmış olsun. Soruda zaten bize T'yi soruyor. Buna göre cismin düştüğü H yüksekliği H eşittir 5T kare formülünden süreye T dediğimiz için 5T kare olarak tanımlanabilir. Diğer taraftan yatayda aldığı X yolunu da yatayda sabit hızla hareket yaptığından dolayı yatay hızı 5 ve uçuş süresi T olduğundan X eşittir VT formülünde yerine yazarsak X eşittir 5T olarak şekildeki gibi tanımlayabiliriz. Burada açı 45 derece olduğundan dolayı şekildeki açı da 45 ve buradaki açı da 45 derece yapacağından burası ikizkenar bir dik üçgen olur. Buna göre H X'e eşit olmalıdır. Bu durumda biz o zaman H yerine 5T kareyi, X yerine de 5T'yi yazarak birbirlerine eşitlersek T'ler birbirlerini götürür ve T'nin değerini 1 saniye olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Buna benzer bir soru daha önceki yıllarda 2006 yılında da çıktı. K noktasından durgun iken serbest bırakılan bir bilye düşey kesiti şekildeki gibi olan eğik düzlemle L noktasında esnek çarpışma yaparak M noktasına ulaşıyor. Bilye KL yolunu T sürede aldığına göre LM yolunu kaç T sürede alır? Burada atış hareketlerinde eğer bize soruda çok fazla verilen yoksa, yani sayısal bir değer özellikle verilmemişse bizim sayısal değer vererek soruyu çözmemiz çok daha pratik olacaktır. Buna göre cisim KL yolunu alıyor denilmiş fakat burada oradaki yükseklik ya da herhangi bir süre değeri de verilmediğinden dolayı isterseniz şöyle yapalım. Bu cismin KL yolunu 1 saniyede aldığını düşünelim. 1 saniyede cismin hızı 10 metre bölü saniye olacaktır. Çünkü yer çekimi ivmesine 1 saniye boyunca maruz kaldı. Cisim buraya esnek olarak çarptığında esnek çarpışma enerjinin kaybolmadığı çarpışmadır. Ve yansımanın da aynen optikte olduğu gibi düzlem aynadaki yansıma kuralları neyse o şekilde olduğu çarpışmadır. Buna göre 10 metre bölü saniyelik hızla şekildeki gibi çarptığında şekildeki açı 90, burası 45 olduğuna göre şekildeki açı 45 derece. Bu da 45 derecenin simetri olarak, yani şekilde görüldüğü gibi eğik düzlemin yüzeyiyle 45 derece açı yaparak yansıyacaktır. Hızının değeri de esnek çarptığından dolayı değişmemiş ve yine 10 metre bölü saniye olmuştur. Buna göre şekildeki açı 45, buradaki açı da 45 derece olduğundan dolayı bu çizgilerin birbirlerine paralel olması gerekir.
Dolayısıyla cisim buraya çarptıktan sonra sektiğinde açıların eşit olmasından dolayı yatay atış hareketi yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi buna göre bir cisim artık buradan 10 metre bölü saniye hızla atılmış, yatay olarak atılmış ve M noktasına çarpmış. Acaba burayı alma süresi nedir? Şimdi de o işlemi yapalım. Bir önceki soruda da olduğu gibi 10 metre bölü saniyelik hızla atılan cisim burada h kadar aşağıya düşmüş, yatayda da x yolunu almış olsun ve bu t kadar süre içerisinde olmuş olsun. Buradaki h yüksekliği serbest düşmeden 5t kareye eşitken yatayda aldığı x yolu da yatay hızı 10 ve burayı alma süresi t olduğundan dolayı x eşittir 10t olarak yazılabilir. Buradaki açılar 45 derece olduğundan dolayı burası yine ikizkenar üçgen çıkacak ve buradaki h x'e eşit olacaktır. H yerine 5t kare, x yerine de 10t yazdığımızda buradaki kare ve t birbirini götürdüğünde t eşittir 2 saniye olarak bulabiliriz. Demek ki biz burayı 1 saniye alırsak burayı alma süresi 2 saniye çıkıyor. Soru bize KL yolunu t sürede aldığına göre demişti. Yani burayı t kabul edersek o zaman LM arasının 2t çıkması gerekir. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir.